İkinci sorusu yaratılış amacımın Yaradan'ın amacı ile bir olduğunu nasıl anlarım? Bu kalbinizdeki hisse bağlı arkadaşlar. O yüzden kişi kalbinin rahat ettiği yerde öğrenir. Okay, o yüzden sizin için doğru yer mi, sizin için doğru çalışma mı? Burada Kabala'nın bahsettiği yaratılışın amacı, Yaradan'ın amacı anlatıldığı gibi nasıl anlayacağız? Hiçbir şey anlayamayız. Biz hayatımızın ne olduğunu anlamıyoruz. Yaradan'ın amacını mı anlayacağız? Hiçbir şey anladığımız falan yok. Kendi hayatımızı anlamayan adam Yaradan'ın amacını nasıl anlasın? O yüzden Yaradan kalpteki noktayı veriyor. Adamı getirir, elinden tutar getirir. Ve adam orada kalbine göre gitmek zorunda. İyi hissediyorsa, cevabı bulduğunu hissediyorsa, evet bu diyor ise çalışır. Öyle deyip çok giden de gördüm sonra. Günde işte giden de olabilir. Ama dediğim gibi sizin kalbinize bağlı. Sizin için neyin doğru olup yanlış olduğunu ben size söylemeyeceğim. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Oturun, vaktinizi biraz ayırın kendinize. Bu doğru hissiyat veriyor mu çalışma? Bu kitaplarda yazılanlar bana hitap ediyor mu? Bu öğreten adam bana hitap ediyor mu? Rav bana hitap ediyor mu? Biraz kendi kendinize karar verin.